Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gülmeme ve iğrenmeme challenge yapacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk videomuzu açtık. Yine HowToBasic çekeceğiz arkadaşlar. Bugün hem gülmemeye hem de iğrenmemeye çalışacağız arkadaşlar. Zor bir challenge olacak. Hadi başlayalım. Sanırım su koydu.
Ya o ya.
Yağ mı?
Eti alıyor şu an.
Yok, bardaktan doldurdu da hiç de yağa benzemiyordu. O yüzden dedim.
Yağ olmasa onlar yapışmaz.
Evet.
O yeşil şey ne? Üstüne döktü.
Adını unuttum.
Oha, ete ne oldu lan? Ben pes ediyorum. <laughs> Olmadı.
Abi ya olmadı ya. Evet arkadaşlar, ilk roundu kaybetmiş bulunuyoruz ama ben iğrenmedim. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk round gerçekten zordu. İkinci rounda geçelim. Ben iğrenmedim ama güldüm işte.
Ben de iğrenmedim.
Güldüğümüz için kaybettik.
<laughs> Komikti ya.
İkinci rounda geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci videoyu açtık. Başlatalım ikinci videoyu. Evet, bıçağı mikrodalgaya koyuyor. Abi ya böyle böyle komik bir şey olmaz arkadaşlar.
2'de 0 ya.
İğrenmiyoruz, gülüyoruz.
<laughs>
Yalnız her yeri yağ yap. O ne lan?
Hiçbir şey anlamadım ama komikti.
<laughs> Ben de.
<laughs>
Evet arkadaşlar, 2'de 0'ız. 6 roundumuz var arkadaşlar. Belki başarabiliriz. 3. rounda geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. roundu açtık. İzleyelim, inşallah gülmeyiz ya da iğrenmeyiz.
Bu arada arkadaşlar bundan sonraki videomuzda şey yapacağız. Bim'le bakkal abur cuburlarını karşılaştıracağız.
Evet arkadaşlar, bakalım hangisi daha iyi merak ediyorum. Bu arada adam eti kızarttı. Üstüne ne koydu?
Bilmiyorum.
Şey. Aa, bu, ya adını unuttum ya. Tavukların içine koyulur. Tavuklar öyle yenir ya. Ne yapıyor lan?
Evet, tamam.
Aa, oha! Yalnız bir gülme hissi geldi bana. Adam da bir değişik tipi var. Tövbe tövbe. <laughs> Bu ne lan?
Ben pes etmiyorum.
<laughs> Ama güldün artık.
<laughs>
O. Yalnız adam çıldırdı. Yalnız adam gerçekten komik arkadaşlar yani.
7 milyon abonesi var valla.
Aynen arkadaşlar, 447 videosu 8 milyon, hatta 7 milyonu geçti.
<laughs>
Yalnız gerçekten 3'te 0.
3'te 0 ya.
Bak bir tanesini kazansak iyidir arkadaş ya. Bir tanesini. Evet arkadaşlar, 4. roundu açalım biz. Evet arkadaşlar, biz 4. roundu açtık. İzleyelim.
Kabartma tozu döktü. Sadece onu anlayabildim.
Adam elindeki her şeyi koydu resmen, baharat.
Oha.
İğrenme hissi geldi bana bir ya.
Stop. Please stop. Please, please, please stop. No, please stop, stop, please. Oh my God, stop, please. No.
İğrenme hissi acayip derecede fazla. İğrenmedim.
<laughs> Pes.
Ben gülmedim.
Ben pes ediyorum. Arkadaş, bir insan yüzü olan bir kızarmış tavuğun götüne çikolata sosu sokar mı?
<laughs>
Tıraş köpüğü.
Ya 4'te 0 böyle bir şey olmaz ya.
Yalnız iğrenmedik. Hiçbirinde iğrenmedik.
Aynen. İğrenmeme 4'te 4.
Help.
Gülmeme 4'te 0.
Help. Help. Please. Kill me.
<laughs> Ne dedi orada? Kill me mi dedi?
Beni öldür dedi.
<laughs>
Adamın tiki var. Her şeyi bacağına sürüyor.
Yani yapmadığı bir şey kalmadı ya.
Aynen.
Burası iğrenç.
Biraz iğrendim açıkçası.
Oha.
Arkadaş ne yapıyor ya?
<laughs> Ölmüş. <laughs>
Abi ya böyle bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, biz 5. roundu açalım. Evet arkadaşlar, 5. rounddayız. İzleyelim ve görelim. İğrenmemeye çalışıyorum şu anda ama
Ben de gülmemeye çalışıyorum.
gerçekten iğrenmemeye çalışıyorum ben. Hadi ya, bu roundu kazanırız be. Hadi.
Köpek ayağını yaladı.
Gülmüyorum, gülmüyorum. Dayanamıyorum. <laughs> Ağlama.
İbrahim kaybetti.
Ağlamıyorum, ağlıyorum. O ne lan? Yeşil gıda var. Yalnız adam acayip derecede iyi.
İbrahim kaybetti arkadaşlar.
Sen de kaybettin. Sen de güldün.
Hayır, ben gülmedim ki.
Güldün. <laughs> Yaptım bir yerde. O gülme sayılır işte.
Oha.
<laughs> Osman pes etti. Osman elendi. Güldü.
<laughs> İğrenmeme 5'te 4.
İğrenmeme 5'te 5 bende. Yalnız bu iğrençti.
Gülmeme 5'te 0.
Bu biraz iğrençti. Bu biraz iğrençti.
Evet.
Belki sonra hatta kazanırız.
Oha. Iy. Onlar nereden buluyorlar? Iy. Bravo. Çok güzel yemek yap. <laughs> İğrenç ya.
Gerçekten.
Iy.
O ne? Hayır.
Yengeç. Canlı gibi sanki biraz. <laughs> Sürüklüyor yandan.
Olmadı. Bu da olmadı. Evet arkadaşlar. 5'te 0 gidiyoruz şu anda. Gülmeme ve iğrenmeme yaptığımız için. İğrenmeme 5'te 5, gülmeme 5'te 0. 6. rounda geçelim. Kader rounduna yani. Evet arkadaşlar, 6. roundu açtık. Bu roundda gülmezsek kazandık sayacağım ben. Sen <laughs> İğrenmemek önemli değil.
Ben de.
Gülmemeye odaklan. Gülmemeye. Başladık.
Bu ne? Bunu şey yapacak.
Ya şimdi gülmemeye odaklan da diyorum da bazı videoları gerçekten iğrenç adamın. O ne?
Aynen.
O ne?
Şey, sos galiba.
Çikolata sosu.
Bu süt.
Süt. Yani çikolata sosuyla süt karıştırıldı aslında da o neydi tam? O ne? Bir daha süt.
Oha.
Öyle yazık ya.
Salak.
Bu adam bir de içine yumurta atıyor. Bu adam yumurtayı çok seviyor arkadaşlar.
Evet, her videosunda.
Kanal resmi yumurta zaten.
Aa, balık.
Yumurtalar gözüküyor.
Balık nasıl oldu merak ettim. Kuyruğu koptu sadece.
Değişik. İğrenme hissi geliyor sanki. İğrenmedim ama. Bir de pişirecek mi? Hayır, bize bu işkenceyi yapma lütfen.
Ayağıyla açıyor bir de.
Ayağı profesyonel adamın. Her şeyi ayağıyla yapıyor. Bu pişmiş hali mi?
Bu ne şimdi?
İğrenme hissi geldi.
Ama önceki ilk video çok komikti ya.
Aynen, ilk video çok iyiydi. Tereyağı vardı değil mi? İlk videoda tereyağı vardı değil mi?
Balık kaçtı. Balık kaçtı.
Evet de ilk video tereyağlıydı.
İbrahim pes etti.
<laughs> Ya tam kazandım sanacaktım. Adam şöyle yaptı.
Ben yendim. Bunu ben yendim ilk defa. İlk defa seni yendim.
<laughs>
6'da 1. <laughs> 6'da 1 yaptım.
Evet arkadaşlar. Bugün gülmeme ve iğrenmeme challenge yaptık. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İğrenmeme 6'da 5.
Ben de 6'da 6.
İbrahim'de gülmeme 6'da 0.
6'da 0, bunda 6'da 1. Bu da tam gülecekti, son anda video bitti.
Evet. <laughs> Evet.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz, bay bay.